Merhabalar canlarım, hepinize mutlu, huzurlu bir hafta sonu dilerim. Evet, geldik benim çok sevdiğim bir açılıma. Ne yapıyoruz? Zihninde, yani aklında, kalbinde sen ve biz sonuç olarak bir adım sağlar mısın? Veya bir adım söz konusu mu senin için veya bizim için ne çaba göstereceksin diyeceğiz. Destelerimi ayarladığım sizler için. Şu mumumuzu da yakalım. Güzel böyle bir enerjilerimizi alalım, verelim. Bireysel danışmanlık için biliyorsunuz arkadaşlar 0541 451 96 17 numaradan bana ulaşabilirsiniz. Evet. Böyle bir düşünün bakalım. Hadi. Her zaman yaptığımız gibi. Aklınıza getirin yüzünü, <laughs> ismini. Bir düşünün. Bakalım. Konsantre olmanız lazım. Biliyorsunuz ben desteleri açarken sizin gönderdiğiniz enerji, sizin uyumlanmanız çok önemli. Kanalımda abone olan, etkileşimde bulunan, alma verme dengemize benim kadar önem veren kişilerin niyetini açıyorum arkadaşlar. Hep bunu her videoda söylüyorum. Bilginiz olsun. En derin düşüncelerine niyet alıyorum. Kalbimizdeki kişinin en derin düşüncelerine, en derin zihnine, kalbine bir çaba verecek mi? Bunlara niyet alıyorum. Arkadaşlar niyetimi kartları açarken yakın gelecekte nasılmış, şu an nasıl ve yakın gelecekte ne olacak olarak açacağım. Bilginiz olsun. O şekilde kodlayacağım.
Evet, şimdi canlarım ilk sıra kartları çekerken odaklanmak adına, tamamıyla enerjimi yüklemek adına konuşmuyorum biliyorsunuz. İlk sırayı arkadaşlar zihin, akıl olarak aldım. Orta sıra kalp, alt sırada bir şey yapacak mısın? Yani benim için, bizim için bir şey yapacak mısın dedik. Evet, kartlarımızı hızlı bir şekilde devam ettirelim. Sen buraya attın kendini. Peki alalım seni de. Aldık, kabul ettik.
Kartlarımızı açalım. Hiç merak etmeyin. Çok hızlı bir şekilde okuyup merakınızı gidereceğim. Çok düştü arkadaşlar. O yüzden almıyorum bunları. Şimdi son kartlara biliyorsunuz üçlü açılımlarda geçmiş, yakın geleceği anlatır. Şu anki durumu anlatır. Bu da yakın gelecekte ne olacak bunu bize verir. O yüzden runelerimizden birer tane sadece son kartların üzerine almak istiyorum. Runeler çok... Ay bakın rune dedik hepsi ve heyecana geldi. Çok tılsımlıdır arkadaşlar. Şifreleri çok önemlidir. Bakalım bize nasıl yardım edecek.
Evet, enerjiniz enerjimi kabul ediyorum. Sizler de enerjimi enerjiniz kabul edin. Hadi bakalım, Bismillah diyerek başlayalım. Şimdi kalbindeki niyet aldığın kişi, kalbimdeki kişi dediğin zaman ilk aklına gelen kişiye odaklanıyoruz. Telefonum çaldı, kusura bakmayın. Bir saniye arkadaşlar. Evet, şimdi kusura bakmayın, telefon çalıyor böyle. Olabiliyor, yoğun çalışıyoruz maalesef. Şimdi buraya baktığımız zaman yakın gelecekte sen zihninde nasılmışsın kalbindeki kişinin? Yakın gelecek bize bir gün önceyi bile verebilir, bir hafta sonrayı dahi verebilir. Bir saniye şu şekilde bir ayarlayalım. Evet. Şimdi sen onun kalbinde yakın gelecekte nasılmışsın diye baktığımız zaman bir kere seni o kadar çok beğeniyormuş ki. Yani sen onun zihninde tamamıyla Venüsyen etkiye sahip bir eril veya dişil fark etmiyor. Bir enerjiymişsin. Hani senin her şeyine yani o kadar güzel, hakikati bilen, kendiyle barışık, kendiyle alakalı birçok konuda yetenekli, net olarak kendini ifade edebilen, korkmayan, tam bir böyle beyler de dinliyor bunu. Eril veya dişil fark etmiyor ama tam adam gibi adam veya tam kadın gibi kadın diyebileceği bir enerjiymişsin sen onun yakın gelecekte zihninde. Diyor ki zaten bak, mantığa oturtturamadığım her şeyi artık mantıkla halledeceğim, ilişkimiz dahil. Yani bak sen o kadar güzelsin diyor. Bak o çok güzel kartlar gelmiş. Şimdi burada ne demek istiyor burada? Ben diyor mantıklı olmaya çalışıyorum. Bir takım mantıklı düşünmem gereken durumlarım var benim. Yani biraz diyor arkadan hani maskeliyorum diyor bazı şeyleri. Neden maskeliyorum ben? Yanılma, aldatma, iş çevirme, doğru olmayan bir durum, açık gözlülük, yani keskin bir zeka. Bu kart bize burada Cunning bunu anlatır. Yalnız diyor ki hani aramızda diyor bir takım sıkıntılar var diyor. Aramızda bir takım durumlar var diyor. Çoğunuzda bir engel durumu olabilir, bir kandırma söz konusu olabilir. Yani burada kişinin doğru olmadığını söyleyebilir veya senin bazı durumların olabilir. Arada üçüncü kişiler olabilir. Çünkü tartışmalarımız var diyor. Yani anlaşamadığımız noktalarımız var bizim seninle diyor. Ve ben diyor sana karşı tutkum o kadar çok yoğun ki, yani bakın direkt tutku çalıştırıyor. Yakın geçmişte zaten senin sana karşı çok tutkulu birisiymiş bu.
Ama diyor işte bu iş çevirme olayları diyor beni bozuyor diyor. Arkadan iş çevirmek veya doğru olmayan bir durumun olması diyor beni bozuyor diyor. Ama diyor yakın gelecekte baktığım zaman inan ki sana diyor çok fazla kavuşmak isterdim. Bu güzel çıkan kartlarımızı ben ayırıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bakımdan sonra, yayından sonra ne yapıyorum? Ben bunları sizler için şifalandırıyorum değerli taşlarımla. O yüzden ben güzel çıkan kartlarımızı ayırıyorum. Hatta sizlerin gözünün önünde böyle açtıkça kartlarımı ayırayım. En azından bunları direkt şey yapalım. Sonradan güzel bir şekilde şifalandıralım sizler için. Peki sen şu an onun zihninde nasılsın? Tam şu an ne istiyor? Aslında yani burada diyor ki şu an zihin olarak konuşuyoruz, tamam mı arkadaşlar? Bu zihin eyleme geçmemiş. Hala hazırda kendinin de düşündüğü, hatta belki düşündüğü ama bir türlü cesaret edemediği durumları bize gösterir. Kesinlikle burada zaten zihninde bir hareket isteği var. Bir hareket eylem isteği var. Yani bakar mısınız savaş arabasıyla birlikte tamamıyla diyor hani ben bir hareket istiyorum, bir eylem istiyorum artık diyor. Bir şeyleri kendim için yapmak istiyorum. Kendimle alakalı bir takım tutum ve davranışlar sergilemek istiyorum. Lakin savaş arabasının burcu bize yengeç olduğundan dolayı tekrar diyorum bakın. Ailevi konular olabilir. Ailevi konularla alakalı sıkıntılar olabilir. Ailevi konularla alakalı bir takım dürtüler olabilir. Ki lakin ama şu an zihninde dermiş ki aşk tahminle ve planla gelmiyor. Biz birbirimizin hiçbir şey olmayacaktık ama birden diyor her şey olduk. Bakın to what, yani bu der ki olayları artık hani şu an için evet bir hareket eylem istiyorum lakin diyor olayları zamanına bırakılması, tanımak, hani aceleci olmamak istiyorum diyor. Yani bakın zaten zamana bıraktığı ne kadar belli. Pusula kartımızla birlikte yön belirlemek istiyor. Bakın bir çözüm arayışı var. Enerjiler ne kadar güzel gelmiş. Tuvat diyor ki olayları zamana bırakmak istiyorum şu an diyor. Aceleci olmamak istiyorum diyor. Bir şeyleri düşünmek, taşımak istiyorum diyor. En azından güzel olabilmesi için, yani yıldız gibi parlayabilmemiz için, şifalanabilmemiz için, güzel şanslı bir zamana girebilmemiz adına bir çözüm arayışım var diyor. Tamamıyla bir yön arıyorum şu an zihnimde. En azından arkadaşlar şu anki zihnine baktığımız zaman bir yön isteği var burada. Bir yön arayışı, bir yön isteği söz konusu. Peki yakın gelecekte, ay şu son kartlar var ya beni bir işkillendiriyor. Yakın geleceğe baktığımız zaman tamam. Şimdi yakın gelecekte bize burada diyor ki sen diyor maddi olarak bile göz önünde olabilen, dikkat çekebilen, çok fazla dikkat çekebilen, girdiği ortamda kendini belli eden, her şeyiyle, auranla çok yüksek bir kişisin diyor burada. Tamam mı arkadaşlar?
Yani yakın gelecek bize yarını bile verebilir. Yarın da bu şekilde düşünecekmiş zihninde diyebiliriz, tamam mı? Ama diyor, ay çok güzel demiş bak burada. Unuturum diye uyandım yine seninle. Bak unuturum diye uyudum yine seninle uyandım. Ne kadar da yakın geleceğe ait bir kart çıkmış. Unuturum diye uyudum ama yine seninle uyandım dediği bir esnada. Lakin biraz endişeli arkadaş. Yakın gelecekte aslında reddettiği şeyler sen değilsin. Bak seni istiyor. Seni kesinlikle istiyor. O kadın. Yani biz bu ne demek? Ben o kadını istiyorum ki aranızda aslında sizin bir ruhsal bağlantı olduğuna da arkadaşın inanışı çok yüksek. Hani bizim aramızda diyor ruhsal bağlantımız da diyor çok yüksek diyor. Ve ben diyor bunu en güzel şekilde de hissediyorum ve hissettiğimi de biliyorum diyor. Sizin hani bu ruhsal bağlantınız da onun hoşuna gidiyor. Bu konuda onu çok enterese ediyor ama biraz şey diyor bak burada. Kendi adına zaten diyor ki bak şimdi ben diyor seni korumak da istiyorum. Şimdi Rune bak men çıktı burada, tamam mı? Rune de bu tılsım bize der ki savunucu, koruyucu bir erkekten bahseder bize burada. Yani tamam ben diyor şu an diyor rahat olmamın zamanı değil diyor. Bunun farkındayım diyor. Artık diyor harekete geçmem lazım diyor. Kendimi seni savunmam lazım diyor. Ama bakın seni de verdi çünkü. Seni de korumak istiyor. Biraz diyor kurnazlık yapacağım diyor zihin olarak. Zihin olarak çalıştıracağım. Yani bazı şeyleri reddedeceğim. Neden? Sana karşı diyor bu kurnazlık enerjimi yapmam lazım. Çünkü diyor panik, kötü olay olma ihtimaline karşı diyor bir endişe hissediyorum. Zaten neyi reddediyorsam da bundan dolayı reddediyorum. Yani biraz burada kurnazlık çalıştırmak zorundayım dediği bir enerjide gelmiş canlarım. Peki yakın gelecekte kalbinde ne hissetmiş sana karşı? Yakın gelecekte bir ayrılık olmuş arkadaşlar. Aslında yakın gelecekte o kadar çok oldurmak istemiş ki bir şeylere. Dediğim gibi aranızdaki ruhsal bağlantıya da çok fazla inanan birisi. O kadar çok oldurmak istemiş ki bazı şeyleri. Ama bakın mesela seni yüreğimde öldüreceğim artık sevmeyerek diyor. Ve zaten burada kupa sekizlisiyle birlikte de bir gidiş var, farkında mısınız? Yani gidiyor, evet diyor, istiyorum seni. Şu an yakın geçmişe baktığım zaman çoğunuzda bir gidiş bitiş olmuş gibi gözüküyor. Gözü de arkada yalnız hala. Yani evet ben gidiyorum diyor kalbimde. Ama bu severek gider arkadaşlar. Yani kupa sekizlisi isteyerek güle oynaya gitmez. Burada bir severek gitme durumu söz konusu burada. Gözüm arkada hala diyor. Yani Şu, inan diyor aramızda olanlar diyor, aramızda o kadar çok diyor güven olsun isterdim ki diyor. Sadakat ve güvenmek isterdim. Bir üst katta da ne vardı son kartlarda? Kötü durumlara karşı, endişeli durumlara karşı temkinli olma, moral bozukluğu. Aranızdaki engeller veya durumlar veya üçüncü kişilerden dolayı belki de saklı kalması gereken bir ilişki olduğu için acaba saklayabilir misin? Acaba gerçekten bu güveni verip de sana bütün duygularımı dökebilir miyim gibi bir takım düşünceleri olabilir. Çünkü burada da diyor ki yani kontrolümün dışında bir olay oldu ve bunun getirdiği moral bozukluğu var bende. Bakın ne dedi zaten? Hayal kırıklığıyla gitmek. Yani isteyerek gitmek değil burası. Seni diyor korumak çok isterdim. Lakin diyor aramıza diyor bu uzaklığı, bu soğukluğu diyor sokmak zorundaydım diyor. Yani isteyerek yaptığı bir durum gözükmüyor. Peki sen şu an kalbinde ne durumdasın? Çok güzel. Diyor ki bakın, hayatına başka insanların gireceğini biliyorum ama gururumu yediremiyorum ve egom izin vermiyor. Tam da dediğim gibi eğer ki sende veya onda bir üçüncü kişiler etkeni varsa bundan dolayı da bir takım sıkıntılar oluşabilir. Bundan dolayı da işte kişide biraz korku oluşabilir ki zaten bakın to give up, yani yukarıdan bakma ve bir kibir büyüklenme. Yani aslında diyor ki burada bakın şu anda gerçekten seni diyor, yani burada mesela Laro'nun ölüm kartı bize bitişi anlatmaz. Net çizgileri olan bir kart değildir. Yani mesela burada Rider Waite gibi direkt bitişi anlatmaz bizde bu kart. Yani burada diyor ki net bir bitişi anlatmaz dediğim gibi burada bir moral çöküşünü de anlatır. Yani moralden düşmek, kendini çok kötü hissetmek, bir takım zelzenişler yaşamayı da anlatır. Ama biz burada diyoruz ki bak diyor ben diyor bitirmek zorundaydım veya diyor moralden çöktüğüm için diyor artık moralmen diyor kötü olduğum için diyor bunu yapmak zorundaydım. Neden? Çünkü aile ve yuva var diyor ortada. Bakın kesinlikle dediğim gibi burada aile ve yuva etkili bir takım durumlar söz konusu. Bu durumdan dolayı diyor bunu yapmak zorundaydım diyor. Hani sana göre diyor evet diyor bak yukarıdan bakma, kibir, büyüklenme, bunu göstermek zorundaydım. Aslında ben sana buyum diyor. Sana karşı duygularım var. Sana karşı duygularım yok değil. Bunu da ayırıyoruz. Kesinlikle Para Prensi ile birlikte bir fırsat istiyorum. İnan ki seninle alakalı bir fırsat istiyorum. Lakin bu işte aile yuva durumlarından dolayı yukarıdan bakmak, işte kibirlenmek, büyüklenme gibi tutumlar senin için sergilemek zorunda olduğumu hissediyorum diyor. Peki yakın gelecekte bakalım.
Yakın gelecek artık önce bir ne diyormuş ona bakalım. Artık kendime daha çok zaman ayırıyorum. Kendimi daha çok sevip kabul ediyorum. Kişinin kendiyle alakalı bir takım durumları söz konusu olabilir. Kendini beğenmemek gibi, kendini aşağıdan görmek gibi. Tinsel denge, bir olayın zihinsel ve bedensel bilişimini yakalamak. Diyor ki yani yin yang gibi düşünün bunu, tamam mı? Ben diyor artık diyor dengeyi kurmaya çalışacağım. Seni diyor manipüle ettim, farkındayım. Manipüle çok edebilen birisiyim. Ama diyor hani bu maskeyi aslında ortadan kaldırıp kalben de kaçış istiyorum. Yani evet seninle bakın arkadaşlar çok deli gibi bir fırsat isteyen birisi bu aklınızdaki kişi. Sadece korkaklık enerjisi çok fazla çalıştırıyor. Seninle diyor bir fırsat kesinlikle istiyorum. Bu fırsatın bize gelmesini istiyorum. Ama ben bunu maskelemek zorundayım. Yani bakın bir barış istiyorum diyor resmen. Bakın siz de görüyorsunuz. Bir barış istiyorum, bir uzlaşma istiyorum. Ama diyor kaçmak zorunda hissediyorum kendimi. Sana olan duygularımı maskelemek zorunda istiyorum. Peki bize burada Rune'nin tavsiyesi nedir? Bakalım bir Rune bize burada yakın gelecekle alakalı ne şifre veriyor? Az önce dedi ya bir şeyleri ben maskelemek istiyorum. Yani Demon da bize burada diyor ki bakın arkadaşlar. Ay ışığında her şey göründüğü gibi değildir. Yani bu yüzden dikkatli olun. Yani kişinin sana gösterdiği manipüle etme durumları var ya, bunları maskelemek zorunda olduğu için yaptığını bize burada gösteriyor. Yani burada aslında gelgitli düşünen, bir takım sırları olan, bir takım şeyleri saklamak zorunda olan hissediyor kendini. Lakin yavaş yavaş bir değişim de verir bize bu kart. Yani yavaş yavaş bir şeylerin değişeceğini de verir. Peki yakın gelecekte seninle alakalı ne yapmak istemiş? Ay kıyamam ya. Gerçeklikten ve gerçek hayattan kopuyorum. Kupası. Yakın gelecekte çok istemiş seni. Yani bir adım atsın, bir birliktelik olsun, bir şeyler olsun. Yalnız işte aile ile ilgili sorunların olması, gündemde olması, bununla alakalı bir takım korkularım var. Yoksa ben seni gerçekten çok istiyorum. Yani aramızda bir şeylerin olabilmesini çok istiyorum ki kesinlikle ruhsal bağlantınıza inanan bir insan kendisi. Hani güzel zamanlama olsun isterdim. Gerçekten sen benim şansım gibisin. Lakin işte şu ailevi sorunların olması, ailevi gündelik farkındalıklarının söz konusu olması resmen bizim kaderimizin müdahalesi dediği bir aşamada. Ay, şu an çok üzüldüm. Peki şu anki durumda ne? Düşünüyorum diyor. Bak sana olan duygularımla hesaplaşıyorum. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Sana olan duygularıyla içsel olarak hesaplaşıyor. Yani o kadar çok kara kara düşündüğü, o kadar çok ne yapacağını bilemediği bir enerjide ki geceleri yatağa girdiği zaman bile aslında seni düşünmekten, sana karşı olan duygularını düşünmekten ne yapacağını bilemeyecek enerjide kişi.
Yani biraz serbest bırakmak istiyorum. İçimdekileri dökmek istiyorum. Şu zorlu yollardan o kadar çok diyor yoruldum ve sıkıldım ki. Yani önümüzdeki zorların farkındayım ama ben seninle alakalı zafer kazanmak istiyorum. Bakın şu şu anki düşüncesi, tamam mı? Yani gözlemlemek istiyorum. Bir şeyleri o kadar çok gözlemlemek ve serbest bırakmak istiyorum ki özellikle duygularımı açmak, yansıtmak istiyorum. Evet, geldik en önemli destemize. Peki benim için bir şey çabalayacak mısın dediğimiz zaman yakın gelecekte bir çaba gelir mi? Önce runemize bakıyoruz. Oo, Harvest geldi. Bakalım bize bu ne dermiş? Burada diyor ki evet kendime inanacağım ama lakin şöyle bir söz konusu var burada arkadaşlar. Şimdi bak, uzun zamandır hayalini senin kuruyordum. Tamam mı? Şu kartları da bir açmak istiyorum. Bakayım burada ne dermiş. Tamamdır. Uzun zamandır bir şeyler senin hayalini kuruyordum. Zaten seninle alakalı bir şey yapmak istiyordum. Bakın. Seninle alakalı bir şey yapmak istiyordum. Lakin şöyle bir durum var. Sana kavuşabilirim ancak eski bir şeyden kurtulmam gerekeceğini unutmamalıyım. Her başarının bir bedeli olacaktır. Seni başaracaksam eğer belki bir şeylerden mahrum kalacağım ve ben bunu biliyorum. Şimdi seni her koşulda severim ben. Ay çok uyumlu geldi. Ki zaten bakın bir yolculuk, nizam değişikliği, farklı bir yerden ya da durumda olma. Evet, nizam değişikliği, yer değişikliği çıktı. Bu kişi zaten sizinle alakalı bir değişiklik içerisine girecek. Neyden? Bakın cevabını aldık. Bir şeylerden kurtulmam gerekeceğini. Yani sana ulaşabilmem için, seninle olabilmem için bir şeylerden feragat etmem gerekeceğini, eski bir yapıdan feragat etmem gerekeceğini söylemişti ya. O bu. Yani diyor ki ben bu zamana kadar diyor seni yanlış bir seçim olarak gördüm. Ne dedim ben burada? Burada bir sıkıntı olabilir, bir düzen sıkıntısı olabilir, evlilikle alakalı sıkıntı olabilir, üçüncü kişiler odaklı bir sıkıntı olabilir. Bununla birlikte evet diyor sen yanlış seçimsin. Ben bunu biliyorum. Lakin ben bu riske gireceğim. Bakın risk, zar. Ben bu riske gireceğim. Kaderimde seninle bir şeyler yapmak varsa ben bu riski alacağım ve büyücü kartıyla birlikte olması gereken ne varsa hayatımızda olacak. Sana ol der ve olur. Büyücü kartı. Bakın ben özel danışmanlıklarımda büyücü kartını aldığım zaman büyücü kartı geliyorsa enerjiler çok açıktır ve havadadır. O enerjiler o kadar çok uçuşur ki havada, derim ki büyücü kartı geldi.
Şu an derim lütfen bir kağıda hayalin neyse, kavuşmak istediğin neyse bunu yazıp sesli bir şekilde okur musun? Çünkü şu an bu büyücü kartı enerjilerin havada olduğunu, algıların çok açık olduğunu bize o kadar net söyler ki ve bununla birlikte yazmak, dile getirmek, okumak artık soyuttan somuta doğru bir delildir ve bu kart bunu kapar. Ve lütfen siz de şu an için zaten bakımımız bitti. Kapatacağım 2 dakikaya. Şu an için hayalin neyse, istediğin neyse lütfen direkt onu kodlar mısın kendi içinde? Yaz, hemen yaz, tamam mı güzelim? Hemen canlarım, ciğerlerim. Hemen yaz onu ve yüksek sesle oku. Çünkü aklındaki kişi seninle alakalı oldurması gereken istediği şeyleri olduracak gibi gözüküyor. Bakın ben sizin için koydum. Gördüğünüz gibi. Bunlar da sizin için şifalanacak. Ama lütfen siz de bir şeyleri kodlamak için hemen bir kağıda yazıyorsunuz ve onu yüksek sesle, çok değil ya, 2-3 kere okuman yetecek. 2-3 kere bir oku bakalım. Güzel faydaları mutlaka gelecektir. Çünkü ben bunu danışanlıklarımda, özel danışanlıklarımda büyücü kartı geldiği zaman bütün danışanlarıma söylerim. Bak derim, şu an derim enerjiler açık, havada. Kartların çok güzel geldi, net geldi ve bunu oldurmak için lütfen şu an derim şey yapar mısın? Dileklerini yaz, kavuşmak istediğin her neyse bunu yaz, bildir ve bununla birlikte de sesli bir şekilde oku. Çünkü o niyet senin huzurunda olacak der ve geçerim. Sizler de böyle yaparsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Çok öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun diyorum canlarım benim. Görüşmek üzere.